Merhaba arkadaşlar. Her videoda bir etkinlik yapıyorum. Videoda söylediğim kelimenin saniyesinde ve alfabet koyunca adınızı yorumlarınıza yazmanızı istiyorum. Videonun saniyesini doğru bilenler arasından 50 kişiye pre-spin veriyorum alfabetten. Bu pre-spinlerin çekim sınırı yok, yatırım şartı yok ve çekim yaptığım sırada da belge istemiyoruz. Her videonun altında zaten şartları yazıyor. Etkinliğin şartları, kuralları yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi oyunumuza geçelim bari. Hadi bakalım şuradan yarım tane tur böyle başlayalım bari. Okay. Hadi kazanacağız bir şey. Oh, nice. Böyle patlatmayı zaten. Bakalım veriyor mu, vermiyor mu? Ver prenses, ver canım bebeşim, her şeyim. Güzelim yani. Hadi. Bence güzel bir şeyler alabiliriz diye düşünüyorum da bakalım kısmet şans işte ne olacak belli olmuyor. Burada da bazen vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Ama böyle durup sanki bir şeyler veriyor gibi. Hadi. Biraz daha devam devam devam. Bak altı çarpan var orada biraz daha devam etseydin ya. Neyse. Haydi. Okey. Biraz arttıralım yine turbo spin. Oldu. Hadi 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 come on. 120 TL. Oh. Patla daha pat atlatsana şu kartçıklar gelince çok inanılmaz güzel ödüyor da bakalım bir şeyler Frisbinler kendileri gelse çok güzel olacak bence diye düşünüyorum bak sadece gösteriyor, gösteriyor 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 vermiyor neyse tamam şimdi biraz yine arttıralım arttırarak gidelim böyle çevirelim bari oluyor musun hadi be güzel ver Hmm. Olacak mı? Olacak. Bence bence olacak diye düşünüyorum. dur bakalım. Bir bakalım. Göreceğiz. Bir tane frisbee alalım ya. Böyle bir aldık. Yani yapacak bir şey yok. Zorladı vermiyor zaten. O yüzden. Hadi bakalım canım benim. Kendini göster. Göster kendini. Kendini göster. Hadi. Çarpan ver, çarpan ver, çarpan ver. Tamam 5 tane çarpan. Dur bakayım zaten 18 bin TL'li aldım. Dönemiyorum, konuşamıyorum. Ver, ver 9 çarpan. Oo, okey nice. Hadi. Devam ki. Hadi bebişko, hadi canım. Hadi bebeğim, hadi. Bak yine zarar uğratıyor. Gerçekten artık sıkılmaya başladım ha. Çarpan da yok. Verevere çarpanlara bak ya. Neyse, yedim TL. 13. Hadi. Zararda yaz yine yine zarar. Şimdi, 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 şimdi. Hmm. Bakalım. Alalım 20 TL'yi TL yine alayım ya. Belki bu sefer belki bir şeyler verir yani. Yapacak bir şey yok. Bence verir gibime geliyor da bilmiyorum artık. Göreceğiz. Bakacağız yani. Hadi daha devam et. Tut bir şey yeşille. Oo. Tamam. Hadi biraz daha çarpan atsana be. Sadece iki çarpan ya. Baba çarpanlar da kaçıyor. Hadi be. 80 TL. Okay. Of ama Hadi. Hadi sene, hadi sene. Hadi bebişko, hadi. Bak şimdi bak şimdi. 80 biraz daha yüksek tut tut yakala bir şeyler çarpan ver şuraya. Bir çarpan at şuraya. Bak bir kart çıkar gelince çok fazla güzel olacak. Hadi kalpleri ver. Kalpleri de kalpleri. De be çarpanat. Çarpan at, çarpan at. Vallahi çok pis küfür edeceğim. Çarpan at, çarpan at, çarpan at. Ya çarpan at. Oo iki tane tamam sekiz. On. Devam devam devam. Be. Oho ho ho tamam nice. Ne kadar oluyorsun? Ne kadar ne kadar ne kadar? Çarpan veriyorum da. Oo ne kadar oldu ya? Benim matematik fazla. Oha 28 tamam buradan kurtardık kurtardık Demin de kurtardık nice böyle devam et böyle devam et Allah'ını seversen devam et hadi 3 çarpan var hadi be hadi be ya hadi ya. Hadi sene. Bak, bak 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 çarpan çarpan nice. çarpan bir şeyler yok yine yok ya. Hadi buradan bari bir şeyler yakalasaydık. Of, yani. İyi, 35 bin deminkisini kurtardık yine başladığımız yere döndük Şimdi ben diyorum ki alalım ne verdiyse otoboyu alalım. Belki kendisi girer. Oy, nice. Bir umut yani kendisi girer diye umut. umudum var. Artık zorladık zorlamıyorum. Zaten bir tane daha alırsam vermeyecek. Hadi güzelim. Hadi bebeğim. Hadi canım. Hadi. Hadi. Yapıyoruz bu sporu. Hadi. Bak kaç gel. Oo, bin TL be. Hadi. vallahi buraya yaptı katar. Bak veriyorum veriyorum. Versene katar ya. Bu kalpleri çok seviyorum var ya. Hii, tamam tamam çok güzel çok fazla güzel oldu. Bu, buradan artık bir şeyler kazandırırsın diye umut ediyorum gerçekten. Yeter artık yeter gerçekten. Hadi tut yakala yakala bir şeyler yakala. Be. Hadi bak yeşil sarılar yandılar. Haydi topladık sarıları. Bak. Hadi be. İki çarpan da neyin artık. Hadi ver bir çarpan. Güzel çarpan ver bebiş. Hadi. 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 Hadi canım. Hadi bebişim. Hadi güzelim. Alıyor musun? Alıyor. Hadi ya. Vallahi hadi. 20. Oha, oha, oha. Bir de çarpanlara bak. Çarpanlara gel. Çarpanlara gel işte böyle. Buradan <laughs> Buradan böyle devam et. Lütfen devam et. Lütfen lütfen devam et artık lütfen artık. Gel. Baba baba bak hiç bir şey vermiyor. Oo, şey 38 bak buradan kesin bak güzel. Ay çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi. Hadi 89 99 Hadi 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 son iki el. Son iki el tut yakala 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 yakala. 80. Ben burada durdurmayı düşün. Dur hadi bunlar da geçsinler. Oo hadi tut yakala. Bundan sonra zaten durduracağım. Zorlamıyorum. Alıyorum. Kaçıyorum. Bak bak bak. Vermeye de devam ediyorum. İyi oldu. Bence çok güzel oldu. O yüzden bu da bir frisbin etkinliğini hak etti bence. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.